Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlerle evliliğin en özel ve en çok merak edilen anlarından biri olan ilk gece, yani gerdek gecesi hakkında konuşacağız. Bu gece birçok çift için heyecan verici olduğu kadar bilinmezlikleri nedeniyle endişe verici de olabilir. Amacımız bu özel geceyi daha iyi anlamak ve çiftlerin bu deneyimi en sağlıklı şekilde yaşamalarına yardımcı olmaktır. İlk gece nedir? İlk gece evlenen çiftlerin resmi olarak bir araya geldikleri ve genellikle ilk cinsel deneyimlerini yaşadıkları gecedir. Kültürel ve dini değerlerimize göre bu geceye ayrı bir önem atfedilir ve çiftlerin birbirlerine olan bağlılıklarının fiziksel bir ifadesi olarak görülür. Ancak unutulmamalıdır ki her çiftin deneyimi kendine özgüdür ve bu geceye yüklenen anlamlar kişisel farklılıklar gösterebilir. İlk geceye hazırlık. İletişim kurun. Eşler arasında açık ve dürüst bir iletişim ilk gecenin sağlıklı geçmesi için esastır. Beklentilerin, korkuların ve sınırların paylaşılması her iki tarafın da rahatlamasına yardımcı olur. Cinsellik üzerine konuşmak özellikle bizim toplumumuzda tabu olarak görülebilir. Ancak bu konuları evlilik öncesinde veya başlangıcında ele almak, ilerleyen dönemlerde yaşanabilecek sorunların önüne geçebilir. Bilgi edinin. Cinsel sağlık ve anatomi hakkında doğru ve güvenilir bilgiler edinmek, yanlış inanışların ve korkuların azalmasına yardımcı olur. Özellikle kızlık zarı, ilk cinsel deneyimde yaşanabilecek hisler ve cinsel yolla bulaşan hastalıklar hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. Rahatlatıcı ortam oluşturun. İlk geceyi geçireceğiniz ortamın rahat, huzurlu ve özel olması her iki tarafın da gevşemesine katkı sağlar. Loş bir ışık, rahat yatak takımları ve sessiz bir ortam çiftlerin birbirlerine odaklanmalarını kolaylaştırır. İlk gece korkusu. İlk gece korkusu özellikle kadınlarda cinsel ilişkiye dair duyulan yoğun endişe ve kaygı durumudur. Bu korkunun temelinde yanlış bilgiler, toplumsal baskılar ve bilinmezlik yatabilir. İlk gece korkusuyla başa çıkmak için gerçekçi beklentiler oluşturun. İlk cinsel deneyimin mükemmel olması gerekmez. Her iki tarafın da yeni bir deneyim yaşadığını unutmamak önemlidir. Ön sevişmeye zaman ayırın. Cinsel birleşme öncesinde birbirinizi keşfetmek, dokunmak ve öpüşmek hem duygusal bağı güçlendirir hem de fiziksel olarak hazır olmanıza yardımcı olur. Kayganlaştırıcı kullanımı. Vajinal kuruluk yaşayan kadınlar için su bazlı kayganlaştırıcılar cinsel birleşmeyi daha rahat hale getirebilir. Profesyonel destek alın. Eğer korkularınızın üstesinden gelemiyorsanız bir cinsel terapistten veya danışmandan yardım almak faydalı olabilir.
Dini perspektif. İslam dininde evlilik ve cinsellik özel ve kutsal kabul edilir. İlk geceye dair bazı öneriler ve sünnetler bulunmaktadır. Nafile namaz kılmak. Eşlerin birlikte 2 rekat nafile namaz kılması, Allah'a şükranlarını sunmaları açısından tavsiye edilir. Dua etmek. Gelecek hayatları için birlikte dua etmek, manevi bir bağ kurmalarına yardımcı olur. Nezaket ve sabır. Eşlerin birbirlerine karşı nazik, anlayışlı ve sabırlı olmaları, ilişkinin sağlıklı temeller üzerine kurulmasını sağlar. Sonuç olarak sevgi ve saygı temelinde birliktelik. Unutulmaması gereken en önemli nokta, cinselliğin evlilikte karşılıklı sevgi, saygı ve anlayış üzerine inşa edilmesi gerektiğidir. İlk gece bu yolculuğun sadece başlangıcıdır. Her çiftin deneyimi farklıdır ve önemli olan birlikte öğrenmek, keşfetmek ve birbirinize destek olmaktır. Sevgili dostlar, umarım bu bilgiler ilk geceye dair merak ettiğiniz konularda sizlere yardımcı olmuştur. Unutmayın, en değerli rehberiniz eşinizle aranızdaki sevgi ve anlayıştır. Merak ettiğiniz konu ve soruları yorumlardan bizlere iletebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir evlilik dilerim.